Değerli arkadaşlar, gördüğümüz konulardan bir soru çözelim. Yine hiperzeka yayınları 8. soruymuş. Bakalım. 5 üzeri x artı 2 eşittir 11 üzeri y eksi 3 olduğuna göre x üzeri y ifadesi kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu soruda şunu düşüneceğim. Tabanlarım kaç benim? Bakıyordum 5 ve 11. 5 ve 11 arkadaşlar aralarında asal sayı. Dolayısıyla ben bunları hiçbir şekilde eşitleyemem. O zaman ne yaparım? Şunu düşünüyorum arkadaşlar. Bir sayının sıfırıncı kuvveti kaçtı arkadaşlar? 1'di. B sayısının misal sıfırıncı kuvveti yine 1'di. Demek ki bütün sayıların sıfırıncı kuvveti 1'dir arkadaşlar. Yani ben burayı 1 yapacağım. Burayı da 1 yapacağım. Ancak bu şekilde eşitlenir. Dolayısıyla x artı 2'nin 0 olması lazım. Yani 2'yi bu tarafa atarsam x eksi 2 olması lazım. Y eksi 3'ün 0 olması lazım. Y'nin de buradan arkadaşlar 3 olması lazım. Şimdi yerlerine koyalım. Eksi 2'nin arkadaşlar neyin istiyorum ben? Kübünü istiyorum. Dolayısıyla eksi 2'nin kübü neydi? Eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2. Dolayısıyla arkadaşlar ne yapıyor? Eksi 8 yapıyor. Cevabım D seçeneği.